Şimdi ben size bir soru sorayım. Ehli sünnet itikadı anlatmanın bütçesi nedir bu ülkede? Bir soru sordum bakın. Ehli sünnet itikadı anlatmanın bütçesi nedir bizim ülkede? Mesela siz burayı merak ediyorsanız ben şöyle söyleyeyim. Ben sizin dinlemiş olduğunuz bütün ilimleri biz aslında cebimizden karşılıyoruz. Haberiniz olsun. Ben cebimden veriyorum ki sen ilim dinliyorsun. Ne demek istediğimi anladın? Şöyle söyleyeyim. Bidat şeytanı yetiştirmek için ayrılan bütçeyi sorsam onu söyleyebilirsiniz değil mi tahminen? Söyleyebilir misiniz? Diyanet'in bütçesi, ilahiyatların bütçesi nedir? İlahiyatlar neydi bizim? Çok fazla değil mi? Günümüzde ilahiyatların bütçesi neydi? İlahiyatlar neydi daha doğrusu? Önce ne anlatmıştık hatırlayın. Ellezine ittehazû mesciden dıraren. Onlar bir zarar mescidi edinmişlerdi. Yani Allah Zülcelal mescidi zarar vardı ya Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri zamanında. Günümüzün mescidi zararları kimdi? Ben bunu direkt göstermiştim. Ayetiyle, hadisiyle, temeliyle, hamuruyla İlahiyatların günümüzün mescidi zararları olduğunu izah etmiştim değil mi hatırlıyorsanız? Zaten ayet hadis anlatması gereken hocalar ayet hadis inkar ediyorsa hani bir yerde bir yavanlık vardır, anlarsınız yani onu. Bunlara ne kadar bütçe ayrılıyor? Milyon dolar, milyon dolar. İlahiyatların bütçesine bir bakın. Ana akım mutezile yetiştirmektir zaten esas. Oradan çıkanlar Diyanete gidiyor. Diyanet'in bütçesine bir bakın. Ne kadar bütçelerden bahsettim. Sorum şu. Hani ehl-i sünnet itikadı anlatmanın bütçesi nedir bizim ülkede? Ben size söyleyeyim, yok. Haberiniz olsun. Yani ilmin üretim kısmını hiç düşünmüyorsunuz. Sizin temel sıkıntılarınızdan birisi bu. Ehli sünnetin damarları kurumuş durumdadır. Şu an günümüzde ehli sünnet itikadının damarları kurumuştur hakikaten. Ve bunu şöyle düşünün. Önünüzden bir dere akıyor. Mesela biz bir konu anlatıyoruz. Diyelim ki burada bir dere var değil mi? İlim deresi olsun adı. İlim deresi akıyor. İnsanlar geliyor bir ilim deresinden ilim alıyor, suyunu içiyor değil mi? Bir miktar suyunu içiyor. Aa, iyiymiş diyor. Ama bu suyun nereden geldiğini sormuyor. Halbuki dere kuruyalı çok oldu. Ta ne zamandan kuruttular o dereleri. Aslında o içmiş olduğu su akan dere değildi, taşıma suyuydu. Adam helak olmasın diye yukarıdan döküyorlardı onu. Anladınız mı demek istediğimi? Bunu niçin anlatıyorum? İnsanlar anlamıyordu, onun için anlatıyorum. Aslında elinizden delillerinizi alıyorum ben. Benim her anlattığım şey sizin hayrınıza düşünmeyin. Ahirette delilsiz kalıyorsunuz benim anlattığım şeylerden sonra. Haberiniz olsun. Çünkü siz işlediğiniz suçun kapsamını bile bilmiyorsunuz. Hani adam bir suç işler de ne işlediğini bilmez ya. O kadar cahildir. Sizin durumunuz öyle. Sizin suçunuzu söyleyeyim mi bu arada? Kur'an'ı, sünneti, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri'nin ayeti, hadisi, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri'nin izzet ve şerefi dahil bidat şeytanlarının kucağına bırakıyorsunuz siz. Yaptığınız suç budur. Anlatabildim ne demek istediğimi? Allah Zülcelal ne buyuracak size mahşerde? Ve gâler Resulü, o gün peygamber şöyle buyurdu, Allah Zülcelal haber veriyor. Ya Rabbi inne kavmi ittehazu hazel Kur'an'ı mehcura. Şu kavmim Kur'an'ı terk edilmiş halde bıraktı. Bidat şeytanlarının kucağına bıraktınız, ben size söyleyeyim olanı. Ve sonra şefaat isteyeceksiniz Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerinden. Ve keyfe izâ ci'nâ min kulli ümmetin bi şehidin ve ci'nâ bike alâ haulâi şeyda. Her ümmetten bir şahit getirdiğimizde seni de onların üzerine şahit kıldığımızda onların hali nice olacak. Allah Zülcelal Hazretleri Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri'nin söyleyeceği sözü söylüyor, bak dikkat et, haber veriyor sana.
Anladın ne demek istediğimi? Bakın bizim bu yaptığımız işin adı farizayı cihattir. Benim mesela şurada yapmış olduğum iş farizayı cihattir. Farizayı cihadin %90'ı topla tüfekle yapılmaz. %90'ı ilimle yapılır. İlimle olayları çözemediğinde o zaman ne yapmak zorunda kalırsın? Topla tüfekle cihad etmek zorunda kalırsın, değil mi?
Evet.
Yani Firavun şöyle miydi? İslam'ı anlat ya Musa, istediğin gibi anlat İslam'ı, isteyenler de Müslüman olsun. Böyle mi diyordu Firavun?
Hayır.
Firavun'un gücünü kırmadan İslam'ı anlatma şansın var mıydı orada? O zaman bak orada topla tüfekle savaşmak vacip olur. Çünkü başka türlü İslam'ı anlatamazsın. Yani ilmi yayamazsın. Cihadın mantığı nedir? Adam öldürmek değildir. Adam öldürdüğünde İslam yayılmaz ki. Cihadın mantığı ne? Adam öldürdüğünde adam eksiliyor. Nasıl İslam'ın sayısı, Müslümanın sayısı artsın? Anlıyorsunuz değil mi? Cihadın mantığı nedir? İlim eşittir İslam'dır, değil mi?
İslam.
Peki o zaman ilmin yayılması eşittir İslam'ın yayılması olmaz mı denkleme göre?
Evet.
İlmin yayılması İslam'ın yayılması olur. O zaman İslam'ın yayılması, bu ilmin yayılması da cihatla olmaz mı?
Evet.
İslam'ın yayılmasıysa bu da cihat ile olmaz mı? Cihat dediğimiz şey budur zaten. Günümüzde toplu tüfeklik bir durum yoktur. %100'ü ilimledir aynı zamanda. Ama yapacak bir şey yok. Farizayı cihatten nasibi olmayan ilimden İslam'dan nasibi yoktur. Bana söylemedi demeyin. Sizin bu taraklarda hiç beziniz yok. İşlerin nasıl döndüğünü bilmiyorsunuz. Adam lazım diyoruz, bütçe lazım diyoruz. Hiç o taraflarda beziniz yok. Bak çok net söylüyorum. İlmin üretim aşaması umrunuzda değil. Birisi anlatsın. He?
Sessizlik.
Sessizlik değil, 3 maymun oynuyorlar yani. Görmedim, duymadım, bilmiyorum ama ben gözünüze sokarım bunları. Haberiniz olsun. Bakın farizayı cihatten nasibi olmayanın imandan nasibi yoktur diyorum. İslam'dan nasibi yok. Bunu boşun laf olsun diye mi söylüyorum? Zaten hadis-i şerif bu. Ayeti de var bu arada. Cihad etmeyen, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri ne buyuruyor? Cihad etmeyen veya cihad etme niyeti olmadan ölen kimse nifak üzere ölmüştür buyuruyor. Yarı münafık gitmiş yani adam. Anladın mı ne demek istedim? Yarı münafık yani. Gidiş o gidiş. Allah Zülcelal ayet-i şeriflerinde de buyuruyor. Em hasibtum en tedhulul cennete. Yoksa siz cennete falan gireceğinizi mi düşünüyorsunuz? Ve lemma ya'lemallahu lezine cahidû minkum. Allah Zülcelal sizden cihad edenleri seçip ayırmadıkça ve ya'lemes sabirin. Sabredenleri seçip ayırmadıkça. Bak cihat olmadan, bak bunlar ayrılmadıkça cennet mennet yüz yok buyuruyor Allah Zülcelal. Siz ne taraftasınız bir anlayın yani. Burada olmanız gerekiyor. Hem adam lazım hem bütçe lazım diyorsun, kimsenin umurunda değil. Bak dikkat edin.